Eğer bir kişi siyaseten halkın oylarıyla seçilmişse, iktidara gelmişse ve kendi beldesine hizmet veriyorsa o kişinin hakkını elinden alacak olan güç ona o yetkiyi veren güçtür. Yani İstanbulludur. İstanbullu'nun iradesine ipotek konulduğu zaman, İstanbul'un 16 milyon insanın iradesine darbe vurulduğu zaman hep beraber birlikte karşı çıkmak zorundayız. Görüşümüz, inancımız, kimliğimiz ne olursa olsun birlikte mücadele etmek zorundayız. O nedenle söylüyoruz. Genel başkanlarım da ifade ettiler. Asla teslim etmeyeceğiz diye Ekrem İmamoğlu'nu, Ekrem İmamoğlu'nun kılını dahi teslim etmeyeceğiz. Kılını dahi. Söyledim. Bu yola girerlerse cehennemin kapılarını açmış olurlar. Bu kadar sert, bu kadar net, bu kadar erkekçe söylüyorum. Bu memleket kolay kurulmadı. Bu memleket kolay kurulmadı. Bizim mücadelemiz hak mücadelesidir. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi geldikleri gibi gidecekler. Sadece gitmeyecekler. Allah nasip ederse emekli edeceğiz onları. Siyaset arenasından sileceğiz. İstanbul, evet, kadim bir kent, evet. İstanbulluya hizmet etmek, Türkiye'ye, dünyaya hizmet etmektir. Evet, bu konularda yetkiyi veren İstanbullu, yetkiyi alacak olan da İstanbulludur. Dolayısıyla Ekrem Bey'in verdiği hizmeti sindiremiyorlar. Belediye başkanlarımızın verdiği hizmeti sindiremiyorlar. İstanbul'u beton ormanına çevirdiler. Bunu da gayet iyi biliyoruz. Ama Ekrem Başkan İstanbul'u dünyanın incisi haline getirecek. Bu konuda hiç kimse endişe duymasın. Ve biz bu görevi hep birlikte yapacağız. Havanın soğuk olduğunu biliyorum. Dolayısıyla izin verirseniz sözlerimi burada keseyim. Hiç endişe etmeyin. Birlikte hak için, hukuk için, adalet için mücadele edeceğiz. Adaleti bu ülkeye ya getireceğiz ya getireceğiz.